Ne dedin?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta benim bugün sizlerle beraber Knockout'ta 3 savaş kazanıp elmas alacağız. Şimdi gelelim ne alsak? Oğlum ben o kadar çok kupa kasmışım ki. Ne bileyim arkadaşlar, anlamadım ne. Ben kupa kasmışım. Ne alalım? O ses çok çıkıyordur kıs kıs. Ondan sonra beni duyamayacağınız arkadaşlar. Ondan sonra abi senin sesin çıkmıyor diyeceğiniz. O da hiç olacak mı arkadaşlar yani? Hiç olacak mı yani? Şimdi girdik. Arkadaşlar bugün ben o elması almadan gitmem arkadaşlar bu videoda. Bu arada arkadaşlar hemen like atmayı unutmayın. Hemen like'ı tıklayın yani, bu kadar zor bir şey değil arkadaşlar. Sadece like basacaksınız arkadaşlar yani. Size de sanki dün kanalıma abone olmayı unutmayın yani. Ben bu kanalı yeni başlattım. Bu ikinci videom bu arada. Şimdi herkes öldürme zamanı, Allah Allah. Oğlum çıldırdık arkadaşlar. Bir yandan konuşurken de çıldırdık yani. Bildiğin çıldırdık. Hadi bu maçı kazandık. Evet, kazanmazsak olmaz yani. Bu arada bir dakika olmuş lan. Neyse. Sanırım bu 3 dakika sürecek arkadaşlar. Ne bileyim işte birkaç dakika sürer Samet, sen çok konuşma yeter yani. Allah Allah. Şimdi bunları da gebertirsek çok iyi olacak. Çok fazla iyi olacak. Oğlum, siz ne yapıyorsunuz lan burada? Çakallık mı peşindesiniz? Vallahi çakallık peşindeyseniz ben sizin içinizden geçmeyi unutmam yani. Gelin lan siz. Kime hainlik yapıyorsunuz? Öleyim öleyim, kaç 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 kaç. Siz öldürün lan şunu ben. Her şeyi ben mi öldüreceğim ha? Arkadaşlar bu Allah bir maç daha mı vardı lan? Arkadaşlar abi bir maç daha mı var diyeyim. Ben de ya. Ben de çok garip bir insanım ha. Öldürün öldürün. Benim tanek niye hiç vurmuyor? Şimdi arkadaşlar video çekmek ayrı bir duygu, siz biliyorsunuz. Böyle video aranızdan benim takipçilerim like atanlar en iyi takipçilerimdir. Bunu unutmayın. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Arkadaşlar bazen ben boş boşuna konuşabiliyorum. Yani belli olmuyor. Oğlum sen beni mi öldüreceksin? Harbi bu içimizden geçecek gibi lan. Öyle bir kaçış planı yapmış ki adam. Abi ulti doldurup beni öldürecek değil mi? Zaten belliydi ulti doldurup beni öldüreceği. Arkadaşlar videoyu çok uzun yapmayacağım. Yine de şimdilik şuradan 3 savaş kazanalım da ondan sonra videoyu bitireceğim. Ya ama önce elmasları almayı unutmayacağız tabii ki. Elmasları almadan olur mu hacı? Öldük. Arkadaşlar öldük. Bunlar içimizden geçti. Oğlum ben pen almayacağım ya. Hiç güzel değil. Adam gibi biz de Edgar alak değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ikinci videoda babamı çekmemi istiyor, babamı getirmemi istiyorsanız en az bu videoya 5 like gelmesi lazım. Ondan sonra gelecek arkadaşlar yani. 5 like'ı da atamıyorsanız ben size daha değil. Devamı hemen gelebilir arkadaşlar yani. Siz de yeter ki like atın. Oğlum bu videoda da çekemeyeceğiz ha şeyi. Arkadaşlar tam bu videoda şeyi alamayacağız ya elmasları. Adamlar çünkü bizi hemen kevertiyor ya. Olmuyor ki böyle yani. Bir de oraya pusmuşlar. Ne yapıyorsunuz lan orada? Çakallar dibime girsenize. Arkadaşlar ulti açıp şunlardan birini öldürmek istiyorum. Allah ekber. Öldük öldük öldük. Evet öldük. Arkadaşlar ölmezsek olmuyor tabii ki. Arkadaşlar şu maçtan sonra videoyu biter mi? Çok uzun olacak. Yoksa çok uzun olacak. Neyse arkadaşlar sizin için biraz daha çekmeye çalışacağım. Şöyle 10 dakika falan olsun bakayım. Samet sen de videoyu ne hızlı bitiriyorsun ya. Sen çakal mısın nesin ya? Arkadaşlar şu an kendimden konuşuyorum, sizden konuşmuyorum. Kendi kendime konuşabiliyorum arkadaşlar. Bazen belli olmuyor. Arkadaşlar bu arada benim adım Samet. Hadi bay bay. Hadi bay bay, ben kaçtım. Oğlum kaçtım diyorum hala adamlar dibime dibime giriyor ya. Adamlar beni öldürecek. Oğlum ben bunun içinden geçeceğim. İçinden geçeceğim dedim de arkadaşımız geçti. Neyse arkadaşlar. Şu an bir maç kaldı. Oo. Bir maç daha alsak arkadaşlar videoyu bitireceğim ama elmasları aldıktan sonra. Yani.
Arkadaşlar siz 5 videoyu 5 like attıktan sonra de hemen bu video gelecek yani. Siz unutmayın. Siz yeter ki 5 like'ınızı unutmayın arkadaşlar. Ben daha fazla bir şey istemiyorum. Oğlum bu kadar kupada da video çekilir mi ya? Harbi ben yeni hesap açarım arkadaşlar. Bunu da videoda açarım. Hesap açarsam da bunu da videoda açarım arkadaşlar. Yani bende hiç belli olmuyor. Oğlum şunları al sen de kum fırtınası yaptı. Harbi bana çok arkadaşlar bu bana çok zahmet hissettiriyor ya. Hadi şu maçı alak videoyu bitireceğim ya. Allah Allah bunlar benim sinirimi bozdu arkadaşlar. O yüzden şu Poco'yla Surge'ün ikisinin de aynı anda içinden geçebilir miyim? Allah sadece birinin içinden geçebildim. Ulti gel. Oğlum ben de vurma şeyine basıyorum ya, ultiye basacağım. Sen de onu öldürürsün. 24 canı kalmış. Arkadaşlar bu arada babam yanımda. Yan sesini çıkartmadığına bakın şu an. Sadece ben konuşacağım, Allah Allah. Hadi sen gel bakayım buraya. Cavurlara cavur gibi <laughs> kesiyorum adamları. Bu sefer herkesin içine geçtik. Arkadaşlar videonun bitmesine çok az kaldı. Elmaslarımız gelsin abi. Bize elmaslarımızı ver. Arkadaşlar elmaslar da buradan yapıştır. Ve kayıt oldu. Dur kaydı bitireceğim. Arkadaşlar bu videoda like atmayı unutmayın. Kaydı bitiriyorum. Bay bay. İyi günler dilerim. Kayıt bitti arkadaşlar.